Webrazzi T V'ye hoş geldiniz. Girişim ofislerinde ben Ümit Öncel, arkadaşım Nepan Baykal'la birlikte ofisleri gezmeye devam ediyoruz. Bugün Protel'in çok güzel ofisini gezeceğiz. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Murat Sıcakkanlı, Protel'in genel müdürü, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Ee, çok güzel bir ofis gerçekten.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, ofisten bahsetmeye başlamadan önce, ofisi gezmeye başlamadan önce biraz Protel'den bahsedelim. Protel nedir, ne yapar, ne zaman kuruldu?
Biz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş bir teknoloji firmasıyız. Ee, ağırlıklı olarak otel ve restoran sektörüne hizmet vermekteyiz. Ee, bugün itibariyle aslında baktığınızda teknolojik gelişmelerle beraber, e, son zamanda özellikle mobil ve yazılım tarafına da ciddi bir yatırım yapmak durumundayız. Ee, buradan bakıldığında otel ve restoran sektörü bağımlı olmak üzere bu dikey pazarda ciddi anlamda teknoloji geliştiren bir firma diyebiliriz.
Evet. Şimdi gezdikçe daha detaylı bilgi de alacağız. Ee, biraz ofisten bahsedelim. Şu anda aslında iki yan yana ofisten birindeyiz.
Evet, bu aslında, e, biz buraya eski yeni ofisimiz diyoruz. Çünkü ilk önce bu sokağa geldiğimizde, Haberler Sokağa geldiğimizde numara sekize taşınmıştık. Orada bir süre sonra ofis bize bir miktar dar <laughs> gelmeye başladı. Onun için, e, bu ofisin inşasına başladık. E, bu ofisin inşasını bitirdikten sonra burası on iki on dört diye geçiyor. Çünkü iki parseli birleştirip bu binayı yaptık. Yaklaşık işte biraz sonra içine geçeceğiz, gezeceğiz. üç bin üç yüz metrekarelik bir kapalı alanımız var.
Evet. Evet, dar gelen ofiste bin üç yüz metrekare falan bu arada.
Evet, <laughs> eski ofiste bin üç yüz metrekare. Ee, sonra burası da bize dar gelmeye başlayınca bu sefer eski binamızı renove ettik ve dolayısıyla şu anda bu sokakta iki bina olarak hizmete devam ediyoruz.
Evet, burada birkaç katlı bir yapıdayız. İsterseniz başlayalım gezmeye.
Tabii, buyurun.
Nereden? Buradan. Şimdi burada e, karşılıklı iki tane asansör var.
Evet.
Asansör ve merdivenlerle
Ee, onun sebebini anlatayım ben. Aslında mimari olarak biz bu işe başladığımızda bize mimar şunu sormuştu. Düz bir, daha çok kullanımlı bir ofis mi yoksa daha ferah bir ofis mi tercih edersiniz diye. Biz tabii ki ikinciyi tercih ettik. Onun için biraz sonra göreceksiniz orta alanda tamamen eksi üç kotuna kadar ışığın indiği bir mimari alan yarattı bize. Bu sayede de iki ayrı kanatta oturumu olan değişik bir mimarimiz oldu. Buyurun bu arada.
Ay, aşağı. Teşekkür.
Asansörü kaçırmayalım.
Kaç kişi var çalışan?
Ee, Türkiye genelinde demek lazım. iki yüz elli kişilik bir personelimiz var. Bunun aşağı yukarı yüz seksen kişilik bölümü İstanbul Merkez Ofisimizde var. Onun dışında İzmir, Ankara, Antalya'da da ofislerimiz var.
Evet, burası da kalabalık ofis.
Evet, burası ana merkez binamız olarak geçiyor. İstanbul'da ikinci bir ofisimiz de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde var, Teknopark'ta.
Hı hı.
Ee, bu kat özellikle mesela bizim en yoğun olduğumuz bölümlerden bir tanesi. Destek ofisimizin olduğu kat. Biz çünkü müşterilerimize yedi yirmi dört bir call center hizmeti veriyoruz. Ee, mesai dışı, mesai içi farklılığı yok. Çünkü özellikle otellerle çalıştığımız için e, bizden sürekli bir destek ihtiyacı olduğu zaman her zaman telefon karşısında birilerini bulmak istiyorlar. O nedenle bu kat bizim özellikle yedi yirmi dört destek verdiğimiz otel destek katı adını adlandırdığımız kattayız şu anda.
Evet. Ee, sizin müşterilerinize sunduğunuz pek çok farklı çözüm var. Hepsini tek tek anlatmak çok mümkün değil ama belli başlarından biraz bahsedebilir miyiz?
Ya özetlemek gerekirse otel tarafına baktığımızda aslında otelin uçtan uca olan bütün ihtiyacını karşılıyoruz. Bu bir rezervasyon, online rezervasyondan başlamak üzere otelin içindeki bütün her türlü yiyecek, içecek, kontrol, takip, satış ekranlarına kadar her türlü e, sorununu çözüyoruz otel tarafında. Aynı şey restoran için de geçerli. Baktığınızda bir restoranın satış noktasından başlayarak bütün maliyet, tedarik, stok, satın alma, aklınıza gelecek her türlü e, problemine çözüm sağlıyoruz. Bunun yanında özellikle son iki senedir, e, çünkü buraya kadar seksen dokuz yılından beri yaptığımız iş aslında daha çok bir e, Micros Fidelio ürünlerini alıp satmaktı. Son iki senede ciddi bir yatırım yaparak bu sefer yapıp satan da bir şirket haline döndük. E, biz aynı zamanda özel e, entegratörüz, e-fatura, e-arşiv konularında. Yeni nesil yazar kasa onayımız var. Dolayısıyla müşterilere uçtan uca bu çözümleri sağlıyoruz. Bunun yanında demin dediğim gibi aşağı yukarı otuz kişilik bir mobil ekibimiz var. Mobil çözümler konusunda da müşterinin ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Buna örnek vermek gerekirse, yani dediğim gibi B iki B iş yapan bir şirkettik ama özellikle bu mobili devreye aldıktan sonra B iki B iki C, yani müşterinin müşterisine dokunan çözümler de üretmeye başladık. Buna en güzel örneği en son yaptığımız işte Caffè Nero'nun, Starbucks'ın mobil uygulamalarını gösterebiliriz. Orada müşterinin uçtan uca mobil ödemesinden mobil siparişine kadar bütün loyalty çözümlerini sağlayan bir çözüm sunuyoruz. Böylelikle hem destek yaptığımız hizmetin yanında hem de ürünle de müşteriye artı katma değer sunmaya çalışıyoruz.
Evet, bu B iki B'nin yanına C'yi ne zamandan beri aslında sunuyorsunuz diyebiliriz?
Aslında son bir buçuk iki sene diyebiliriz.
Bayağı yeni yani toplama bakınca.
Ee, yeni çünkü aslında bakıldığında bunun e, mobil dönüşümle çok e, alakası var. Çünkü bu taleple oluşan bir şey. Ee, özellikle müşterinin müşterisinden gelen, evet ben bugüne kadar sipariş veriyorum, bir şeyler alıyorum ama bana farklı ne sunacaksın sorusuyla ortaya çıkan bir şey. Dolayısıyla özellikle mobil uygulamalar, web siparişler, daha doğrusu perakendecilikte bu omni-channel dediğimiz uçtan uca üç yüz altmış derece çözüm yöntemlerini biz restorana ve otelde uygulamaya başladık. Bununla beraber yeni ürünlerimiz oluşmaya başladı. Özellikle sadakat ve sipariş yöntemleri sonrasında. Bununla beraber e, komple bir çözümü eskiden müşterinin e, kendi içinde ne yaptığıyla beraber şimdi müşterinin ne satması gerektiği veya müşterisine ne satması, nasıl satması gerektiği konusunda da destek vermeye başladık diyebiliriz.
Devam edelim gezmeye.
Tabii ki.
Orada da konuşuruz gene tabii.
Çok özenilmiş bir mekandayız. Şimdi hani pek çok fazla farklı detay var üzerine konuşulabilecek ama ilk önce şu aradaki e, kısımdan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii e, bu aslında bizim mimarımızın aklına gelen bir fikirdi. E, en başta dediğim gibi daha çok ışık alması için bu ortadaki bölümü boş bıraktık ve eksi üç kotuna kadar gün ışığını getirebiliyoruz. Ondan sonra da şöyle bir fikir ortaya çıktı. Burada hep beraber şirketteki insanların paylaşımıyla beraber ortaya ne yapabiliriz gibi bir fikir e, düşünmeye başladı. Mimarımızın önerisine istinaden burada gördüğünüz harfler şirkette çalışan herkesin kendi kafasına gelen ne hissettiğiyle ilgili ilk yazdığı kelimeler aslında. E, mimarımız o kelimeleri topladı ve yukarıdan aşağı bir hikaye oluşturdu. E, bu tabii bir destek ağırlıklı da bir şirket olduğumuz için bir destek personelinin bir günlük hikayesi var yukarıdan aşağı doğru okuduğunuzda. Ve onu da bir yukarıda bir atom saatine bağladık. Çünkü e, hikaye şöyle başlıyor. Yaz saati uygulamasının son günüydü. Gerçi artık Türkiye'de yaz saati <laughs> kalmadı ama e, dolayısıyla onu da anlatmak için e, bir gün boyunca üç yüz altmış derece dönüyor buradaki yazıda. Öyle bir hoşluk kattı. Aslında bu hoşlukla beraber de e, bu arada geçen senede Arkitera'dan en iyi mimari ofis ödülü aldık. E, çalışma alanında, çalışma ofisleri alanında. E, bu metin de onunla beraber bize bir hoşluk olmuş oldu.
Evet, yani çok ofisin çok tatlı, çok keyifli detayları var. Ee, belli ki yani çok özenilmiş. Ee, açık alanları var. İşte ortadaki bu ışık alan alanın dışında e, bahçeleri var, terasları var, e, bir spor alanı var.
Doğru. Ee, orada şöyle yaptık aslında. Ee, biz bu ofisi dizayn ederken e, arkadaşlar dedik ki ofis alanlarını biz sabit olarak tutuyoruz. Hatta e, masaların boyutundan kullandıkları alandaki kullanılan ekran opsiyonlarına kadar kendileri seçtiler. Hepsi birer anketle düzenledik bunları. Yani ne kadar büyüklükte masa istiyorsunuz, nasıl bir sandalye istiyorsunuz, sandalyeleri tek tek test edip o kadar detaya kadar gittik. Çünkü detaycı bir mimarımız vardı. Bunun yanında e, başka anketler de açtık. E, o anketlerden bir tanesi de ofislerde ne olsun? Ee, en çok istenen şeylerden bir tanesi spor salonu. Çünkü biliyorsunuz malum özellikle İstanbul'da insanlar ev, iş, iş, ev arasında ciddi zaman kaybı yaşıyorlar. Bunun üstüne kimse eve gittikten sonra spor yapmak veya gelmeden önce işe bir şey yapmak istemiyor. O nedenle özellikle No sekizin üst katını özel bir CrossFit spor alanına değiş, e, dönüştürdük. Yine aynı şekilde e, henüz tamamlanmadı ama tamamlandığında <laughs> o kısmına gösteririz. E, bir müzik stüdyomuz var e, numara sekizin içinde. E, son detaylarına geldik. Arkadaşlar içeri kapanıp e, müzik kaydetmek istediler bize. Öyle bir alan yaptık. Aynı şekilde e, bir kafe var No sekizde. E, çünkü işimiz restorancılık olduğu için özellikle hem müşterilerimizi ağırlamak, demo yapmak hem de kendi personelimizin bir restoran deneyiminin yaşamasını için bildiğimiz bir ufak bir restoran kurduk. Normal bir işletme olarak orayı da işletiyoruz. E, aşağıda bir konferans salonumuz var. O konferans salonunda e, müşterilerimizi ağırlıyoruz, konferanslar veriyoruz. Onun dışında e, kendi yazılım ekiplerimizin bulundukları networklerde kendi internal ve external konferanslarını yapıyorlar. Yurt dışından konuşmacılar davet ediyoruz buraya. Ee, özellikle sadece kendi bölümümüzde değil, bu community'nin içinde daha farklı alternatifte seslerin duyulmasını sağlıyoruz. Özetle aslında bayağı uğraştık ama neşeli bir ofis ortaya çıktı.
Ne, ne kadar sürdü uğraşmak?
Ee, bu binanın e, tamamlanması aşağı yukarı on sekiz aylık bir zamanımızı aldı.
Mimari anlamda yani burayı bu.
Yan taraftaki renovasyon da aşağı yukarı sekiz aylık bir zamanımızı aldı. Bir yandan bayağı bir inşaatçı olduk aslında.
Bayağı da. Evet evet yani çünkü ister istemez istemeseniz bile dahil olmak zorunda kalıyorsunuzdur bazı şeylere muhtemelen.
Aynen öyle. Yani belli bir müteahhit tadına erdik <laughs> bu ikisini tamamladıktan sonra.
Şimdi e, bütün tabii ki bir noktaların hepsini biz tek tek gezemeyeceğiz ama keyifli alanlardan bir tanesine geçelim buradan.
Arka bahçeye geçelim.
Arka bahçeye geçelim.
Buyurun.
Yıllarca B iki B ile odaklı uğraştınız. Şimdi B iki B iki C. Nedir farklılıkları? Zor, daha mı zor, daha mı kolay?
Ee, çok farklı aslında. Onun için de aslında şöyle bir setup kurduk kendi içimizde. B iki B iki C için e, bir dijital ajans formasyonunda bir ajans gibi bir e, bölüm yarattık. Ve aslında ona biz küçük bir startup'ımız da diyoruz. Zaten numara sekiz e, bizim için <clears throat> bir Ar-Ge merkezi. Hatta Ar-Ge merkezi olması konusunda resmi başvuruyu da yaptık. Oradaki e, oluşumları aynen bir startup yapısı mantığıyla ufak ufak büyütüp değiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla buradaki B iki B ekibinden çok daha farklı bir hem e, çalışan yapısı hem de farklı bir e, mindsetle orada yaklaşıyoruz konuya. Dolayısıyla iki şey birbirine karışmadan ama birlikte farklı bir sinerjiyle yeni ortaya bir şeyler koymaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet. Bu arada geldik. Burası da bahçe, değil mi?
Evet, burası bizim kapalı alanımız. İşte yine arkadaşların talebi doğrultusuyla e, oyun alanları var ufak tefek. E, çok ciddi de arada maçlar geçiyor. Hatta ufak ufak turnuvalar da yapıyorlar. Kapalı bir e, alanımız var. Burayı özellikle kış aylarında kullanıyorlar. Arkada da keyifli bir bahçemiz var açık alan olarak.
Bahçeyi de görelim.
Buyurun.
Burası gerçekten çok keyifli. Hele de havalar güzel olduğu zaman tadından yenmeyecek bir alan.
Evet, burası bize biraz şehirden uzaklaşıp ufak da olsa yeşilliğin içinde biraz dinlenme fırsatı veriyor. Ee, arkadaşlar özellikle yazın geldiğinizde burada çalışan arkadaşları da sıkça görebiliyorsunuz. Ofisten kaçıp aşağıda açık havada çalışma zevkini yaşıyorlar.
Burası vaha gibi olmuş gerçekten. Yani şundan kısa bir süre, yani birazcık gittikten sonra böyle ciddi bir şehir yoğunluğuna giriyorsunuz ama burada hiç hatırlamıyor insan onu.
Aynen öyle.
Ee, Şunu sormak istiyorum. Şimdi siz e, turizm sektörüne yönelik, e, restoranlara yönelik işler yapıyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de perakende konusunda çalışmalar var zannediyorum, değil mi?
Evet, aslında e, perakende konusunda konusu için yeniyiz diyebiliriz. Çünkü e, perakende oluşumu şöyle ortaya çıktı. E, bizim distribütörü olduğumuz firma Micros Fidelio'yu e, iki sene önce Oracle satın aldı ve Oracle Hospitality adı altında yeni bir brand olarak oluşturdu. beş nokta altı milyar dolar gibi çok ciddi bir satın almak. Oracle'ın en büyük satın almalarından bir tanesiydi. E, o brand şemsiyesi içinde bizim daha önce de partner olduğumuz Oracle Retail'in de sorumluluğunu aldık. Dolayısıyla yiyecek içecek sektöründe e, kazandığımız deneyimi bu sefer perakende tarafında da hayata geçirmek konusunda adımlar atmaya başladık. Şimdilik bizim içimizde küçük bir ekip bu kısım. E, şirket olarak da Protel'in kardeş şirketi Propera altında çalışıyorlar. E, orada da amacımız özellikle yiyecek içecek tarafında edindiğimiz tecrübeyi perakendecilikle birleştirip özellikle de bu mobil uygulamalar, I O T device'lar ki perakende de yiyecek içeceğe göre çok daha fazla kullanılan unsurlar bunlar. Onlarla beraber alternatif bir çözüm olmak yolunda hızla ilerlemek istiyoruz.
Evet, aslında şimdi turizme benziyor biraz restoran ama biraz perakendeye de benziyor gibi. Siz böyle bir yumuşak geçişle genişletmişsiniz.
Aynen. Ya bir, birbiriyle ilişkili sektörler. Ee, bir tek burada dışarıda kalan hastane kalıyor. Onlar da bir ucunda. Belki bir gün hastane tarafına da giriş yaparız.
Ya hazır, zaten büyük bir kısmı hazırdır o tarafa girmek için ister istemez.
<laughs> Aynen öyle.
Peki e, bundan sonraki planlar neler?
Ee, Türkiye'de kabımıza sığdığımızı düşünüyoruz artık. Onun için bir miktar yurt dışına gitmeye karar verdik bu sene itibariyle. Bunun için Macaristan'da bir ofis açtık. Ee, Zagreb'de, Hırvatistan'da bir ofis açtık. iki bin on yedi içinde Dubai'de bir ofis açma hedefimiz var. Dolayısıyla burada Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri yaşattığımız ve bulduğumuz tecrübeyi özellikle çevre coğrafyada da geliştirmek istiyoruz. Çünkü gerçekten potansiyel olarak e, bu potansiyele sahip olduğumuzu, çevrenin de e, alım olarak o potansiyele sahip olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki yılın planları içinde hem ufak startup yatırımları bir yandan sektöre yönelik startup yatırımları hem de yurt dışı ofislerle büyümeyi hedefliyoruz.
Çok güzelmiş. Başarılar diliyoruz bu planlarda.
Çok teşekkür ederiz.
Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz. Çok keyifli oldu bizim için.
Çok sağ olun. İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Girişim ofislerinde bugün Protel'in misafiri olduk. Başka bir programda, başka bir ofiste yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.